Hangi otel?
Ee, Kiraz Otel.
Öyle mi?
Ha,
Ne yapıyorsun? Or- Orada mı? Orada şey mi aldın?
Ha?
Rezidans mı tuttun? Baba niye öyle diyorsun ki?
Ne hanım?
Heh?
Ha?
Baba.
Efendim oğlum.
Ne yapıyorsun?
Oğlum uyandım yeni, ne oldu söyle.
Bir şey olmadı. Her zamanki halimiz.
Sesim mi kötü geliyor?
Yok ya bir şey yok baba.
Deme lan öyle.
Yok yok bir şey yok baba.
Konum at.
He? Şimdi bura aldım biraz.
Konum at. Oğlum ben Konum at bana.
Bura aldım biraz. Dertleşeceğiz. Sen de gelmiş ister misin baba?
Gelmiş isterim ben de.
He?
Ben de gelmek isterim oğlum.
Tamam ben konum atıyorum sana baba.
Hadi oğlum öpüyorum. Bekle beni, geliyorum.
Bay bay. Tamam görüşürüz baba.
Hadi bay bay. Ne oluyor lan?
Ay.
Sen neden nasıl konuşuyorsun lan, kaç yaşında çocuk adamsın?
Kaç yaşında adam olduğum için konuşuyorum zaten.
Bir büyük boyu var istersen, hayırdır?
Eyvah. Ay.
Ne demeye çalışıyorsun lan sen?
Hayırdır, ne anlamak istersen o.
Düzgün konuşmayı öğrenecek misin?
Hayır konuşmazsak ne olur?
Herkesin tuttuğu kendine, hadi bakayım.
O yarışa girmeyelim istersen.
Bir dene istersen.
Sizin yapacağınız atarı sikeyim.
Lana kembere, eman eman kocere, tıbkalana kembere, radmizm keşizere, radmizm keşizere, peşte mala benderi, vele eman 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 eman, eman eman kocere.
Zola binem ezrabim, zıbıl benda xwenadım, zola binem ezrabim.
A few moments later.
Ragisini gere dalani, serseri gelandık fermani.
Wala la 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 may şemmame wala la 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 la
Ave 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 dışarı ve ve nakım ave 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 şirin şerbeti
Gan ganme ganme wala gan ganme ganme gan
Sizde genetik mi bozuk lan?
Ne o? Ne bozuk olan? Genetik nasıl aktarayım ben ona? U S B Bluetooth'la mı aktarayım? Nasıl genetik aktarayım?
Aktarmışsın işte, geri zekalı. Sizin hepiniz böyle tek kalem aynısınız.
Nasıl aynıyız?
Neyse ki.
Hayır, hepimizi gördüğümde nasıl aynı olduğumuza kanaat getirdin?
Yok işte, sen bir değişiksin.
Ha.
Ya sadece babamı gördün yani.
yani. Ne?
Var mı peki?
Tanımıyoruz. Jandarma yakalamış Sahilde.
çıkmasın. Jandarma mı? <laughs> Evet, amaymış.
Askeriye işte be.
Santos'un hangi köyünde bulmuşlar?
Sen düşürüz.
Ne yapıyor bu?
Buna buna.
Eylül kaç ayak o?
kırk beş. Kaan nerede ya? Açsa da dans etsek.
O ne demek lan? Bizimki yetmedi.
Boş ver baba.
Oğlum ona göre yorum yapacağım. Su mu lan bu?
Yok.
Aa, bu benim annemin numarası.
Kaza yapmış.
Oğlum.
Baba. Bir saniye Altan abi, doktorlar durumunun iyi olduğunu söylüyor.
Senin Ha tamam.
Aa, motoru almayacaktım.
Motor mu aldın?
Tedavisi de sürüyormuş.
Oğlum benim motorum neyine yetmedi?
Senin motorunu ne yaptım zaten?
<laughs> Motorum nerede?
Altan, çocuk burada.
Oh yeni çocuklar.
Kolay gelsin.
Ah!
Sen ner-
Ne yapayım amına? Eylül nerede?
Yalan söylemeyelim, doktor beyle biraz fetiş operasyonu yapıyorduk.
Hmm.
Evet.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
Anladım.
Eylül.
Ay amına koyayım be. Flash mübarek.
Dur dur. Aa!
<laughs>
Valla ben kürk giymem.
Allah aşkına bin arabaya. Sok pompayı pompacı. Seri.
Tamam dur. Dur.
Sus, bin lan arabaya. Bin yürü.
Ben spordan geldim, çaktırmayın.
Hayır bir şey diyeceğim. <laughs> Biz beş kişi nasıl sığacağız bu arabaya?
Ay, baba.
Kadın bir de hallice. <laughs>
Baba.
Kadın bir de hallice yani.
Arkaya sokacağım birimiz. Baba.